Fenerbahçe'de yeni sezon hazırlıkları sadece Süper Lig için değil, Avrupa'da da iz bırakacak bir takım kurma vizyonuyla şekilleniyor. Sarı lacivertli yönetim transferde hedef yükselterek dünya futbolunun önemli yıldızlarını İstanbul'a getirmek için kararlı adımlar atıyor. Son yıllarda camiada sıkça dile getirilen büyük yıldız transferi hayali artık somut adımlarla gerçeğe dönüştürülmek isteniyor. Yönetim tribünleri coşturacak ve takımın oyun kalitesini Avrupa seviyesine taşıyacak isimleri kadroya katmak için tüm imkanlarını zorluyor. Bu büyük planın odağında ise Alman futbolunun son dönemde yetiştirdiği en değerli hücum oyuncularından Leroy Sane var. Sarı lacivertli ekip tecrübesiyle ve oyun vizyonuyla Avrupa'da kendini ispatlamış yıldız oyuncuyu renklerine bağlamak için önemli bir hamle yaptı. Fenerbahçe'nin Sane'ye üç yıllık sözleşme ve imza parası dahil olmak üzere cazip bir teklifi sözlü olarak ilettiği öğrenildi. Yönetim transferde süreci hızlandırmak ve rakip kulüplerin devreye girmesini önlemek için hızlı davranıyor. Özellikle teknik direktör Jose Mourinho'nun bu tarz bir üst düzey yeteneğin transferine tam destek verdiği ve planlarını Sane'nin etrafında şekillendirmek istediği belirtiliyor. Leroy Sane için Fenerbahçe dışında Galatasaray'ın da devrede olduğu iddia ediliyor. İki ezeli rakip Alman Yıldız için adeta yarışa girmiş durumda. Galatasaray'ın da oyuncunun menajeriyle iletişim halinde olduğu ancak Fenerbahçe'nin teklifi ve projesinin daha cazip olduğu kulislerde konuşuluyor. Sane son olarak Bayern Münih'te forma giyerken Bundesliga ve Şampiyonlar Ligi'ndeki performansıyla dikkat çekmiş, Avrupa futbolunda önemli bir profile ulaşmıştı. Hızlı oyunu, birebir de rakip eksiltme becerisi ve bitirici vuruşlarıyla Sane, Fenerbahçe taraftarının da sosyal medyada dört gözle beklediği bir isim haline geldi.